Alf <laughs> yine çekim varmış oğlum. Seni de böyle alayım. Biliyor musunuz bunu? Bizim çocukluğumuzun kahramanı Alf. Evet, bir soru cevap daha yapalım arkadaşlar. Zor bir soru var. Yine herkesi ilgilendirdiğini düşündüğüm bir soru. Merhaba. Alim kardeşim merhaba. Elimde çok fazla zamanında hit olan ama şimdi satmayan ürünler var. Allah arttırsın. Senin işin satmak demişsiniz. Ama artık satmıyor. Çünkü çok satıcı var. Bunları pazarlayabilir miyiz? Toptan olur, drop olur. Kiminden 100, kiminden 500. Senin derdin büyük Alim. Çok büyük. Çok büyük. Rahmetli Haydar Dümen bile çözemez, ben sana söyleyeyim. Haberin olsun. Şimdi Alim, öncelikle hangi üründen var bilmiyorum. Elinde böyle ürün olanlar arkadaşlar zamanındaki hit ürünlerdense ona göre doğru bir pazarlama yapabilirler. Ben mesela pazarcılar var bende çalışan arkadaşlar. Pazarcılar. Ben de bu arada arada bir pazara götürüyorum. Pazara bayılıyorum biliyor musunuz? Acayip bir şey. Tam bir böyle insanların sosyolojinin her şeyi var orada. Ya böyle bir bakıyorsun böyle kokoş bir teyze yürüyor. Böyle bir bakıyorsun böyle efendime söyleyeyim. Kendi halinde sıradan, çok sıradan ama çok sıradan insanlar var falan. Böyle bir bakıyorsun tezgahtaki en pahalı malzemeyi almış, işte lüks arabasına giden de var. Ne bileyim kaç kilometre yolu evine kadar yürüyen gariban teyzelerimiz, ablalarımız da var. O yüzden pazara çıkın ya, güzel bir şey aslında, ben size söyleyeyim. Bu arada açımı Şahin beğenmiş, böyle kalacakmışım. Peki tamam. Alim, öncelikle elinde ne var onu bilmiyorum. Dediğim gibi onu bulmamız, ona göre iş yapmamız lazım. Ürün listeni atarsın bana. Benim ürünlerimin arkadaşlar %20'si bayilerime aitti. Hala da şu anki firmanın devamlılığını sağlıyorum. Ben satarım, merak etmeyin. Ama sizin satmanız tabii ki daha iyi olur. Ben önce size nasıl satacağınızla ilgili bir tüyo veririm o ürünleri. Ürünleri bilmiyorum şimdi, ne olduğunu bilmiyorum. Bir de bu furya işlerine, hit ürünlere lütfen girerken dikkat edin. Bir ürünün için size bir hikaye anlatayım. Bileklik yapma seti diye bir set vardı. Bilir misiniz bilmiyorum. İnternette bakın görürsünüz. Murat abi vardı. Dedi ki bana, Beytullah dedi, Bundan dedi getiriyorum ama o zaman ürün hit. İster misin dedi. Ben hit ürünlere karşı her zaman şeyimdir. Mesafeliyimdir. Dedi ki bundan getiriyorum dedi. İster misin ona göre dedi sipariş alacağım, ona göre getireceğim dedi. Dedi ben dedi bir kırklık yapayım dedi konteyner dedi. Kırklığın içine dedi koyayım. Dedi abi ben dedim o tarz ürünlere girmiyorum, satmıyorum. Ama dedim getirirsen dedim çeşit olsun diye dedim. Ekleriz. Bu arada ürün var. Başkasından almışız. Hatta yanlış hatırlamıyorsam barter yapmıştık. Yani takas. Bir kilo pirinç ver, bir kilo bulgur al veya 2 kilo bulgur al falan öyle. Ondan sonra ama tabii orada öyle dedim. Çünkü niye biliyor musunuz? Bir el bombası her an patlayacak. Aman dedim benden sebep patlamasın. Yani o tarz şeylere de hep öyle davranırım. Adamcağızın lüks bir arabası vardı. Yeni yeni sivriliyordu. Onu sattı. O parayı o mala gömdü. Bak dün gibi hatırlıyorum. Konteyner gemi limana yaklaştı yaklaşacak. 3 günü mü var, 2 günü mü var? El kulağında derler ya. O zamanlar bir de ithalat çok kolay. Peynir ekmek gibi ya. Bakkaldan ekmek almak daha zor. Düşün yani o kadar diyorum yani. Mübalağa yapıyorum tabii. 2 gün 3 günü var yok. Dün gibi hatırlıyorum. ATV'de bir haber. İşte bileklik yapma ürünlerini gösteriyor. Plastik bilmem ne bir şey diyor. Kanserojen mi diyor. Hatırlayanlarınız da vardır. Kanser yapıyormuş, kanserojen miymiş, neymiş? Biliyor musunuz her gün 30-40 tane, 50 tane satıyorum ki ben dropshipping'den bahsediyorum. Bakın zaten benim fiyatım dropshipping olduğu için pahalı. Normal adam günde 1000 bin satıyor. Bu da size bitiyor burada ha. Benim söylediklerimin aralarındaki tüyoları da birazcık almaya çalışın. Ne oldu biliyor musunuz? Bıçak gibi kesildi. Bıçak gibi kesildi. Yıl 2022. 2015'ti galiba ya. 7 sene oldu. Adam hala aynı malı bitirmeye çalışıyor. Hala aynı malı bitirmeye çalışıyor. Memlekette her şeye zam geldi bakın. Doların durumu belli, elektriğe, suya, şuna, buna, ekmeğe, ayakkabıya falana filana her şeye zam geldi. O ürüne zam gelmedi. Gelmedi ya. <laughs> Çok basit yani. O yüzden hala getiren abiler var. Neye güvenerek getiriyorlar? Ama şu an hala fiyatı eski fiyat. Çok enteresan. Yani ben geçen gün bir yerde gördüm, sordum. Bizde de var. <laughs> Hala satıyoruz. Biz yardım edelim diye o zamanlar almıştık. O yüzden biz buna dikkat ediyoruz.
2020 senesi pandemi oldu. Hepimiz için malum. Şu an yaşayanların çoğu bunu, yaşayanların hepsi buna maruz kaldı, biliyorlar. Bu videoyu izleyen. Maske işi vardı biliyorsun. Birden kendimi o işin ortasında buldum. Ondan sonra bez maskeler çıktı. Ama bir satıyoruz, ama bir satıyoruz, akıllara ziyan. Size şöyle bir örnek vereceğim o bez maskelerle ilgili. Urfa otobüsü, Urfa'dan adam aramış beni, bulmuş. Abi selam aleyküm, aleyküm selam. Bana bundan lazım, kaç tane lazım? 1000, 10 bin, 100 bin abi neyin varsa ver. Vereyim abi, tamam. Ama sırada çok adam var. Tamam sana da verelim, tamam abi. Onların mı, onların yakınları mı ne bilmiyorum. Urfa'ya giden otobüsleri var. Bak şimdi. Şehirler arası otobüs Esenler'den kalkıyor, Urfa'ya gidiyor. Hepiniz binmişsinizdir. Ondan sonra adamlar otogarda binme, durmak yasak olduğu için otobüsü otogardan çıkarıyorlar. Artık arızası mı var diyor, bir şey var diyorlar. Otogarı İstoç'un yakınında, bilenler bilir Esenler Otogarı. O zamanlar zaten trafik diye bir şey de yok biliyorsunuz. Genelde herkes şey, o çoğu yer kapalı falan. Ondan sonra adam otobüsü bekletiyor. Garibim benden mal alacak. Fakat yetiştiremiyorum. 10 bin istiyor, 1000 veriyorum. 100 bin istiyor, 1000 veriyorum. 5 bin istiyor, 100 veriyorum. Yok kardeşim, yetişmiyor. Ne yapayım, yetişmiyor ya, Allah Allah. Tövbe aşağı atamam ki ben bunu. Cumartesi günü Bursa'dan bir firma gelmiş. O gün işte o Urfa arabası orada bekliyor. Arıyor, abi bizi mahvettin, şöyle oldu, böyle oldu falan oldu filan oldu. Ya kardeşim <laughs> ben sana bekle demedim. Sen niye bekliyorsun? O üçüncü, beşinci ticaretimiz tabii adamla o dönem. Sadece maskede tanıştım. Bir daha da işim olmadı. Onda bende işi olmadı. Edirne'den mi Tekirdağ'dan mı ne araba gelmiş. Bilenler bilir, İstoç'un önü kuyruk, dükkanın önü. Sanarsın bedava ekmek dağıtıyoruz. <laughs> Yok öyle bir şey. 50 tane atölye ayarlamışım ama yetmiyor kardeşim, yetmiyor. Ondan sonra Bağcılar'da bir tane atölye var benim. Oraya gittim. Selamünaleyküm, aleykümselam. Bir gittim, dayıların perti çıkmış böyle. Kalkmışlar. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapalım? Dedim dayı çalışsanıza. Niye? Kardeşim millet mal bekliyor. Beklerse beklesin ya. Beklerse beklesin ya. Biz de öldük. Bizim de canımız var. Yeter. Para veriyorsun bize, şunu yapıyorsun falan. Ya dayı bak. Bu iş furya iş. Bu iş furya iş. Bugün ekmek yedik yedik. 3 gün daha yiyeceğiz ya şurada.
Bu devam edemez. Mantıklı değil ya. Mantıklı değil kardeşim. Akla düşünebiliyor musunuz? Bir devlet düşünün. Böyle bir şeye müsaade eder mi ya? Maske, kara borsa. Buna müsaade eder mi? Akıllı adam işi mi bu ya? Git babam ya, bu iş daha 10 sene sürer, 20 sene sürer falan filan şöyle böyle. Dayı da çok emin. 60 yaşında vardır yoktur. Dedim dayı dedim bugün unutma dedim. Çok pişman olacaksın dedim. Unutma bunu. Hangi gün biliyor musunuz? Maske yasağının kaldırıldığı pazartesi var ya, onun evvelki cumartesi günü, 2 gün evvelinden bahsediyorum. Tabii ben atölyeleri dolaştım. 10 çıkandan aldım, 20 çıkan aldım, 50 çıkan aldım, 100 çıkan aldım falan filan şudur budur. Birader öbür taraftan, öbür öbür taraftan. Hepimiz dolaşıyoruz böyle. Bütün atölyelerde bir çıkmışsa onu bile alıyoruz. Paket hemen tık getiriyoruz falan. İşte önce şehir dışlarına yalandan adamları hani şey yapalım, verelim abi biz yarınki araba ettireceğiz, şu olacak, bu olacak. Yok kardeşim yok. Neyse cumartesi şey yaptık, pazar çalışanlar oldu, onlardan aldık falan biraz. Pazartesi günü biraz aldık. Pazartesi günü akşam oldu. Sipariş listem benim. Abartmıyorum size. Zaten o dönem gelenler bilir. O iş için şey almıştım bir tane. Mantar pano. Kocaman. Benim büyük bir masam vardı. Nuray çalışıyordu o masada. Buradan ona selam olsun. Ondan sonra arkada böyle işte onu yazıyorum. Burak Kurtuluş. Sen bu store var ya. BS İthalat. O. İşte ona 500 tane. Şuna bu kadar. Buna bu kadar. Murat bu kadar. Şuna bu kadar, buna bu kadar. Ali bu kadar, Veli bu kadar. Yazıyorum yani hani. Tabii veremiyorum o rakamları. Öyle bir şey yok. Mümkün değil. Ondan sonra akşam oldu. Millet şey yaptı. Biz tabii pertimiz çıkmış vaziyette. Çayımızı kahvemizi koymuşuz. Açmışız. Reisi izliyoruz. Ondan sonra tabii reis maske satışı yasak dedi. Çok sevindim. Dünyada maske satışının yasaklanmasına en çok sevinen adam bendim arkadaşlar. Ya Türkiye'de. <laughs> Diyeceksin ki ne alaka ya, o kadar para kazanmışsın. Birincisi perişan olmuştuk. İnsanoğlunu kıramıyorsun. Küçük paralar kazanıyorsun hani adet başı ama adet büyük olduğu için para ediyor. Biz bir de böyle kötü niyetli olmadık hiçbir zaman. Ama en çok neden sevindim biliyor musunuz? Cumartesi günü bu iş 10 sene sürecek diyen dayı var ya. Ne oldu biliyor musunuz? İlk yaptığım şey, dün gibi hatırlıyorum. Telefonumu uçak moduna aldım.
Wi-Fi açtım. Sadece WhatsApp'tan yazışabiliyorum. İnternet şeyleri geliyor. Ofisteki Wi-Fi'den Wi-Fi alıyorum. Arayanlar ulaşamıyor bana. Biliyorum ki dayı bir dakika sonra arayacak beni. Ben tabii hiçbir şey olmamış gibi telefonum kapalı. Tek kişilik suitimde efendime söyleyeyim badem kırıyorken, badem yiyorken kruvaze konyakla, ondan sonra hiçbir şeyden haberim yokmuşum gibi bir tavır içerisindeyim. Salı günü sabahleyin. O gece benim telefonum hep öyleydi. Ben de zaten 5-6 tane hat olduğu için çok şeydi. Bir tane telefonum var. 10 kişi bile bilmez numarasını. Benim için çok özel insanlar bilir. Ondan sonra o bende açık. Zaten ondan da görüşmem gerekenler için benim annem babam bile bilmez o numarayı. Görüşmem gereken kişilerle görüşüyorum falan. Uzun kritikler <laughs> yapıyoruz falan. Ne kadar sevindiğimi anlatıyorum falan. Salı günü sabah oldu. Dayı bana 500 kere aramış beni. Sesli mesaj falan filan. Ben sanki sabahleyin 8 ve 8.30'da uyanmışım gibi böyle <laughs> telefonu şeyinden çıkardım. Nedir onun adı? Allah'tan böyle dayı WhatsApp da bilmiyor. <laughs> Uçak modundan çıkardım onu. Ondan sonra aradım. Alo. Abi beni aramışsın. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Beytullah ya ne yapacağız? Bu kadar elimizde kumaş var. Şöyle böyle. Abi bana ne dedim? Bana mı güveniyorsun? Sen demedin mi dedim. 10 sene sürer bu iş. Sen dedin dedim. Demedim mi ben sana abi sürmez. Sürmez. 3 gün sürer, 5 gün sürer demedim mi sana dedim. Abi ne yapacağız? Battık biz, bittik biz, şöyle olduk, böyle olduk. Ya dedim merak etme yarın bir gün dedim rahat tekrar dedim, serbest olur ama dedim kurallar dahilinde. Çünkü dedim abuk subuk fiyatlara satıyordun. Bir de bir şey söyleyeceğim size. Dün gibi hatırlıyorum. Buradan da bunu yasaklayan, maskeyi o gün yasaklayan akla hakikaten teşekkür ediyorum. Her zaman doğru olanı da söylemek lazım. Ben iyi bir muhalifimdir bu arada. Ama onu da söylemek zorundayım. Pazartesi günü 2.25'e toptan arkadaşlar 2.25'e aldığımız malı salı günü sabahleyin bana 90 kuruşa teklif ettiler, biliyor musunuz? Ya millet olarak da böyleyiz. Bunu da bir kabul edelim ya. Ve O mal o adamın elinde kaldı kumaşlar. O gün biz aldıktan, benim elimde o gün kaç tane kaldı biliyor musunuz? 900 tane kaldı o olaydan. Zarar değil ki, kazandığımın yanında çerez bile değil. Ondan sonra yani çerezin yanına aldığın su olur ancak. Ondan sonra ama onların elinde kumaşlar kaldı ya, çok sevindim arkadaşlar. Bir, abuk subuk fiyattan dolayı. İki, furya işin zamanı olur. Öyle kalk. Hani hep diyorum ya, sen kimsin ki diye başlıyorum böyle. Buradan birçok bayiye söylüyorum. Sen kimsin ki ürün seçiyorsun ya? Ürün alıyorsun. Ne biliyorsun? İşte o yüzden arkadaşlar öyle kafanıza göre ürün almayın. Kafanıza göre furya işlere bulaşmayın. Elinizde de böyle stoklu malınız varsa, artık ben herhangi bir iş yapmadığım için bu anlamda ben alırım demiyorum ama eritecek bir şeyler buluruz. Demek ki ne yapıyoruz? Alim kardeşim ve onun gibiler hit mallardan, furya mallardan, stres çarkı. Stres çarkı bir kesimi multimilyarder yaptı. Bakın çok büyük bir şey söylüyorum. Hatta şöyle mübalağa yapmadan söyleyeyim. Milyoner yaptı bir kesimi ama bir kesimi de perişan etti. Siz de perişan olanlardan olmayın. Tamam.